Merhaba sevgili izleyiciler, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Bugün de yepyeni bir aşk videosuyla yine karşınızdayız. Ünlü oyuncularımız olan sizlerin sevimlisi Erkan Meriç ve Hazal Subaşı bugün de sizlere yepyeni karelerini takdim etmektedirler arkadaşlar. Həmin kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Buyurun izleyin. Umarız ki sizler de şu güzel karelerden çok memnun kalacaksınız. Çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yapın ki bizlere çok destek olasınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda mutlaka görüşmek üzere. Yorum ve fikirlerinizi her zaman bekliyorum. Sizlere iyi seyirler.